Ve gidiyoruz bir diğer kıymetli ismi Ata Portföy Yönetimi Genel Müdürü Sayın Mehmet Gerz'e. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Mehmet Bey şimdi e, Tuğberk Bey e, borsa ile ilgili hedeften e, bıraktı. Ben de oradan devam ettireyim. Aslında e, geçtiğimiz iki haftadan sonra zaten telaffuz ettiğimiz rakamlar artık yedi bin iki yüz ellinin ve üzeri. E, bu noktada sizin e, Borsa İstanbul'a ilişkin yeni hedeflerde işte sekiz bin dokuz binleri konuşuyoruz. Beklentiniz iyimser mi? E, bu e, hedefler makul mü sizin bakış açınıza göre?
Şimdi herkesin e, hedef artırmaya başladığı dönemler e, fazla iyimser olmamak lazım. Çünkü borsa düşükken kimse hedef arttırmıyor, yükselirken hızla hedef arttırıyor. E, fakat şöyle bir haklılık da görüyorum. Seçimden sonra çok önemli bir değişiklik oldu Türkiye'nin gidişatında. E, biz de üç aşamada hisse ağırlığımızı arttırdık. Müşterilere öneri yaptığımız bir model portföyümüz var. Orada hissede yüzde yirmi beşe kadar düşmüştük. İlk önce Sayın Mehmet Şimşek'in e, atanmasıyla bir yüzde beş arttırdık. Bu önemli bir e, başlangıçtı. E, daha sonra Merkez Bankası e, Başkanı değişti. Faiz artışında piyasanın gerisinde kaldı ama en azından bir faizi arttırabildiğini gördük. E, ve yapılan Merkez Bankası açıklaması bize gerçekçi gelmişti. Onu görünce hisse ağırlığımızı bir yüzde beş daha arttırdık. yüzde otuz beşe çıkarttık. En son geçen hafta e, yine önemli bir şey oldu. Para Piyasası Kurulu üyeleri değişti ve Merkez Bankası hedef olarak çok gerçekçi enflasyon rakamları ortaya koydu. Gelecek e, üç yıla dair. Bunu görünce hisse ağırlığımızı bir yüzde beş daha arttırdık. Dolayısıyla biz de e, bu önemli gelişmeleri takip ederek portföylerdeki riski özellikle hisse kanalıyla arttırmaya başlıyoruz. Ama Türk lirası sabit getirili tarafında riski arttırmıyoruz. Çünkü hala e, reel faizler oldukça negatif, enflasyonun çok gerisinde. Dolayısıyla şu anda portföyler e, döviz ağırlıklı ki orada da Eurobond ve global hisseler ön planda. Türk lirası tarafında da hisse e, bacağıyla yüzde kırk yüzde altmış şeklinde bir e, portföy ağırlığıyla götürüyoruz. Borsa için hedefimiz Çağlar araştırma bölümü sekiz bin dört yüz diye açıkladı. Onlar e, endeksteki belli başlı hisseleri değerleyerek bir sonuca varıyorlar. Ama biz portföy yönetimi olarak belli bir aralıkla çalışıyoruz. Yani sekiz bin dört yüz baz senaryo olmak üzere iyi senaryoda on bine kadar gidebilir BIST yüz endeksi. Ama kötü senaryoda da yedi binlere kadar, altı bin yedi yüzdü galiba, tam hatırlamıyorum. Böyle bir aralıkta çalışıyoruz biz. Şu an için iyi senaryonun oluşması için bir ortam var. Dolayısıyla biz de Portföylerdeki hisse ağırlığını kademeli, kademeli olarak yükseltiyoruz ve borsanın bu şekilde giderek sekiz bin dört yüz olan baz hedefimizi aşıp on bine kadar gidebileceğini öngör, yani öngörmek demeyeceğim ama görebiliyoruz, yani en azından tasavvur edebiliyoruz. E, Türkiye'nin buraya nereden geldiğini düşünelim. Yani birkaç ay öncesine kadar e, ekonomiye ilişkin senaryolar, analizler çok kötümserdi. Şimdi bir kademeli iyimserlik içindeyiz. Borsa bunu satın almada hızlı davranacaktır. Neden? Çünkü borsada e, yabancı ağırlığı çok düşük, yerli kurumsal ağırlığı da düşük. Dolayısıyla herkesin hisse senedi almak için oldukça yeri var, kapasitesi var, hatta zorunluluğu var. Çünkü belli fonlar borsa endeksinin gerisinde kalmamak için e, mecburen hisse senedi almak zorundalar. Bu da bir olmaya başladı zaten, devamını da öngörüyoruz açıkçası.
Mehmet Bey, sizin e, tecrübenizden istifade etmek isteriz. Son dakikayı görüyorsunuz. A B D hazinesi tahvil ihalelerinin miktarını arttıracağını açıkladı. Ne demek bu? Amerika Birleşik Devletleri'nin hazır e, sabah notu da aşağı yönlü güncellenmişken o konuyla ilgili de bir malumatınız varsa onu da duymak isteriz.
Yani Amerika'nın e, faizler orada da yükseldi. Neden e, borçlanmayı arttırıyor tam emin değilim. Yani bütçe açığı evet yüksek. E, kongreden acaba yeni bir bütçe mi geçirmeye çalışıyor Biden? E, bilemiyorum. Yani detayını bilmiyorum açıkçası Çağlar. Yanıltmak da istemiyorum. Ama ben Amerika ile ilgili şunu, bizi etkileyen tarafı şu. Fed e, faiz artışını durdurduğu zaman dünyada borsalarda yeniden bir yukarı yönlü hareket olacaktır. Bu e, altına da yansıyacak, altın ve gümüş kıymetli madenlere Fed'in durması. Çünkü doların değer kaybetmesine neden olacak öyle bir gelişme. Ki önümüzdeki aylarda bekliyorum bunu. Yani biz portföyümüzde, model portföyümüzde yüzde on da altın bulunduruyoruz. Bunun da nedeni Fed'in durmasıyla birlikte altının da tekrar ons bazında iki bin doların üstüne atma potansiyeli.
Mehmet Bey, model portföyden bahsetmişken aslında sizin biraz önce Türkiye'deki değişim süreciyle ilgili vurguladığınız noktadan hareketle bizim kamu iç borçlanma varlıklarını da sormak isterim. Tahvillerle ilgili önümüzdeki süreçte özellikle yatırımcının pozitif anlamda ilgisini çekebilecek bir süreç bizi bekliyor mu?
Ya biz sıfır bulunduruyoruz e, devlet tahvili portföyümüzde açıkçası. E, mevduat bile yüzde yirmi beş otuzlar beklenen enflasyonun oldukça altında. E, ama ille de zorlarsanız hani nereye yatırım yapılır? E, TÜFE endeksli kağıtlar belki bu anlamda bir cevap olabilir. İlle de sabit getirili e, almak zorundaysa yatırımcı. Onun dışında Türk Eurobondları bence o vazifeyi görüyor. Hem dolar bazında hem de yüzde yedi sekiz gibi bir e, yıllık e, potansiyel getirisi var. Bence portföylerdeki sabit getirili artık T L sabit getirili değil de Türk Euro Bondu oldu. E, T L'nin tekrar bu portföyde yer bulması için enflasyon üzerinde bir getiri potansiyeli sunması gerekiyor. Yoksa kimse e, reel faizi negatif olan bir varlığı portföyüne katmak istemez.
Evet, buyurun.
Yani kur korumalı mevduatın devreden çıkmasıyla belki buna geçmek zorunda kalacak devlet. Yani şu anda hala reel faizler negatifti ama kur korumalı mevduatı devreden çıkartmak istiyorsak, ki bence çıkması lazım belli bir vadede, kamu üzerinde çok büyük bir yük oluşturuyor. Bunun devreden çıkması için normal T L e, sabit getirili devlet tahvillerinin ve de T L mevduatın beklenen enflasyonun en azından üzerinde bir getiri sunması gerekiyor. Şu an onu göremiyoruz.
Mehmet Bey, e, takip ettiğimiz tasarruf eğilimleri, araştırmaları oluyor. E, bu noktada özellikle fon yönetiminde hem yatırım fonları tarafından hem de B E S ve O K S fonları tarafından e, siz de zaten direkt olarak işin içindesiniz. E, bu noktada e, özellikle fon tercihi yapacakların e, yılın ortası itibariyle bir revizyona gitmesine e, gerek var mı? Özellikle yıl sonu ve önümüzdeki yılın ilk çeyreğine ilişkin küresel ve yurt içi dinamiklerde bir değişim öngörüyor musunuz?
Ya bireysel emeklilik sisteminde fon seçimi yapmak kolay bir şey değil. Yani burada ben burada ne söylesem e, yatırımcı onu yapmakta zorlanacaktır. Ben de zorlanıyorum. Ben açıkçası biliyorsun bireysel emeklilik sisteminde artık başka emeklilik şirketlerinin fonlarını da alabiliyorsun B E F A S üzerinden. Ben kendim ilk defa bu hafta yaptım. Yani işin profesyoneli olarak. Yani sistem kolaylaşmış, artık yapılabiliyor. Bu bir senedir mümkün herhalde. Ben bir senedir yapmıyordum. Ama ben de yeni yapmaya başladım. Bunlar fonları tanımakla ilgili şeyler. Yani bilmediğiniz fonu alamazsınız. Yani yatırımcı neyi nasıl yapacak, neyi nasıl alacak? Burada sekiz milyon B E S yatırımcısından bahsediyoruz. yedi milyon da O K S var. Toplam on beş milyonluk bir çok büyük bir yatırımcı güruhundan bahsediyoruz. Bunların yatırım kararlarında elinden tutacak yatırım danışmanlarına ihtiyaçları var. Bağımsız yatırım danışmanlığı gelmeden bu işin ben hak, hakkıyla olacağını düşünmüyorum. Bu da gecikiyor maalesef. Mali müşavirlik gibi bunun e, ülkemize yayılması gerekiyor. Yoksa on beş milyon insan biz burada ne kadar anlatırsak anlatalım gidip hakkıyla fon seçimi yapamayacaklar. Ama yine de dinleyenler için bunu yapabilen çok e, azınlık bir kesim, ben yüzde beştir diye tahmin ediyorum. Yani bu bahsettiğimiz on beş milyonun yüzde beşi fon seçimi yapabiliyorsa ben başarı olarak nitelerim onu. yüzde beş bile olmadığını düşünüyorum. yüzde birdir belki.
Ee, yani yüzde doksan beş ila yüzde doksan dokuz fon seçimi yapamıyor demek istiyorum. İşin realitesinin e, anlaşılması açısından bunu vurguluyorum. Yapabilen yüzde bir ikiye yönelik konuşuyoruz biz. Onlara da önerebileceğim şey şudur. E, en basit dağılım üçte bir hisse senedi, üçte bir Eurobond, üçte bir de global e, varlıklar, yabancı hisse senedi içeren fonlar yaparsanız bu e, şu ortamda güzel bir dağılım olur. E, bunu yapmak için de hangi fonun bunu yaptığını bilmek lazım. Hisse senedi kolay, yani ibaresinde hisse senedi geçen fonu yüzde otuz kırk oranında portföyünüze dahil edin. E, yabancı menkul de e, yabancı menkul ibaresi geçiyorsa e, onu dahil edebilirsiniz. Türk Eurobond'u fonları da evet Eurobond kamu dış borçlanma diye geçebilir. Onu da yüzde otuz otuz beş oranında portföyünüze dahil edebilirsiniz ama ben açıkçası çok merak ediyorum Çağlar. Bunu söyledikten sonra anlayan insan, anlayan yatırımcılardan dahi kaçı bunu yapabiliyor? Çünkü e, üyesi olduğunuz e, emeklilik şirketinin sistemini tanıyor musunuz? Giriş yapabiliyor musunuz? Performansı görebiliyor musunuz? O kadar çok konu var ki ben o yüzden ısrarla bağımsız yatırım danışmanlarının bu noktada devreye girip bu on beş milyon e, B E S katılımcısının elinden tutması gerektiğini her platformda tekrarlıyorum. Çünkü sistemin en önemli eksikliği olarak görüyorum ben bunu.
En azından bu noktada bir talebi yerine getirmiş oldunuz. Rehberlik en çok duyulan şeylerden bir tanesi. Sizin de güzel yanıtlarınız oldu. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.